Birbirinden farklı A ve B rakamlarıyla oluşturulan birbirinden farklı olayı önemli burada. Ee, iki basamaklı A B ve üç basamaklı A B A doğal sayılarının beşe bölümünden elde edilen kalanlar eşittir. Şimdi beşe bölümünden kalan ne demektir? Bizim birler basamağındaki sayımızdır. beşe bölümünden kalanı tespit ettiren değerimiz değil mi? Şimdi varsayalım. Ee, tabi bu sayıların birbirinden farklı olması lazım. Ama aynı bölüm sonucunu vermesi gerekiyor. Şimdi beşten küçük olup e, bir rakam eğer beşten küçükse onun e, o sayının beşe bölümünden kalan sayımız neyse odur. Yani mesela bizim A sayımız bir ise şu işlemin beşe bölümünden kalan birdir. iki ise ikidir, üç ise üçtür, dört ise dörttür. Ha ama bizim A sayımız altı ise, tamam mı? Yine bunun beşe bölümünden kalan bu altının bir fazlası olacağı için birdir. yedi ise ikidir, sekiz ise üçtür, dokuz ise dörttür. Şimdi bakalım. Bizim A ve B sayılarımız için şunları söyleyebiliriz. B sayımız bir ise eğer aynı sonucu elde etmek istiyorsak A'nın altı olması gerekir ya da tam tersi. B iki ise A'nın yedi olması gerekir. B üç ise A'nın sekiz olması gerekir. Ve B dört ise A'nın dokuz olması gerekir. Ki bizden en büyük durum isteniyor. dokuzda dördün toplamı da ne yapar? dört artı dokuzdan on üç yapmalıdır diyebiliriz.